Canım oğlum, bu satırları beni anlayacağını ümit ederek yazıyorum. Biliyorum ki sen de artık gerçek aşkı tanıyorsun. En önemlisi beni eskisinden iyi tanıyorsun. Uğruna nelerden vazgeçtiğimi en iyi sen biliyorsun. Çünkü ben içimi en çok sana döktüm. Oğlum, canımın yarısı. Ömrüm boyunca kendimi bir an bile düşünmedim. Nefes aldığım her anı senin saadetine adadım. Ama analar evlatlarının tahtını yaparmış. Bahtını değil. Ben bahtını da yaparım sandım, yanıldım. Senin için çok kalp kırdım. Çok can yaktım. Senin uğruna kendimi bin defa ateşe atardım. Ama şimdiki aklım olsaydı Züleyha'yı asla yakmazdım. Senin de canın çok yandı çünkü. Demir'im, bu mektubu benim vasiyetim olarak kabul et. Züleyha'nın canını daha fazla yakma. Düşmanlıkla, inatla, kinle hareket etme. Ben öyle yapacağım artık. Sevgiye, merhamete, huzura ihtiyacım var. Madem babanın sevdasına saygı duyuyorsun, onu anlıyorsun. Beni de anla. Ben hayatımın sonbaharını Ali Rahmet'le geçirmeye kararlıyım. Ömrümde bir kere olsun ben de mutlu olmak istiyorum.